Buyurun. beş yüz bin rupilik çek. Ama lütfen Virendra'nın davasını bir an önce açtırın, olur mu?
Ee, aslında bu çeke ihtiyaç kalmadı. İlk görüşmemizde size davayı üstleneceğimi söyledim. Ama sonrasında biraz araştırınca kazanmanın aslında mümkün olmadığını gördüm. Davanın elle tutulur tarafı yok. Her şey Virendra'nın aleyhinde. Bütün deliller, bütün tanıklar. Dahası bu tanıklar sizin ailenizden olan insanlar. Bu gerçekten şaşırtıcı. O nedenle Virendra'yı kurtarmak bu şartlar altında imkansız görünüyor.
Yani demek istediğiniz bu davayı...
Evet, bu doğru. Virendra'yı kurtarabilmem için en ufak bir şans yok. O nedenle davayı tekrar açtırmaya gerek yok. Bu boşuna çaba olur.
Ama bayım bana demiştiniz ki...
Ne dediğimi biliyorum ama bu davayı detaylı araştırmadan önceydi. Şimdi de size bu imkansız davayı üstlenerek kariyerimi tehlikeye atamam diyorum.
Bayım...
Avukat bey, Virendra'nın onu öldürmek gibi bir kastı yoktu. Silahını sadece Purvi'yi kurtarabilmek için ateşlemişti. Siz onu savunursanız belki idam cezası geri çekilebilir. Ağır hapis cezası alsa bile hayatı kurtulmuş olur.
Bakın sizi anlıyorum ama gerçek buysa bile ortada bir delil yok. Mahkeme de sadece delillere bakarak karar verir. Umarım anlıyorsunuzdur. O yüzden gerçekten çok üzgünüm ama bu davada benim size yardımcı olmam imkansız.
Virendra lütfen. Bu artık an meselesi. Özgürlüğünü geri alacağına eminim.
Aslında haklısın Purvi. Kuşlar gibi özgür olacağım. Bu dünyadan gideceğim.
Virendra, neden böyle söylüyorsun? Bu asla olmayacak. Ben seni idam etmeyeceklerinden eminim. Hapiste de tutmayacaklar. Seni beraat ettirecekler. Sonra da seni alıp evine, çocuklarına götüreceğim.
Bana artık boş umutlar verme aptal kız. Bütün deliller, tanıklar, mahkemenin kararı, hatta ailemdeki herkes bile bana karşı. O yüzden zorlamanın anlamı yok. Hem tek başına ne yapabilirsin? Her şey bitti artık. Eve dönsen.
Buraya kadar yalnızdım Virendra. Ama artık değilim. Bana yardım eden biri var.
Kim? Kim yardım ediyor? Sakshi? Ne işin var burada? Ha? Söylesene. Sakshi ne yapıyor burada?
Belki sen beni hayatından çıkardın. Ama benim için hayatım sensin. Ben de onu kurtarmaya geldim. Purvi'nin adaleti sağlamasına yardım etmek için. Sakın beni yanlış anlama. Purvi'nin yerini almak için burada değilim. Sadece bana düşeni yapmak için geldim. Ona yardım edeceğim. Senin ve Purvi'nin arasına girmeye çalışmıyorum. Tanrı'nın izniyle sen hapisten çıkar çıkmaz Londra'ya döneceğim.
Ne yapmak istiyorsun? Aklını mı kaçırdın? Delirdin mi? Sakshi'nin annem ve Anjali ile bir olup sana yaptıklarını unuttun mu? Nasıl olur da ona...
Hiçbir şeyi unutmadım Virendra. Ama sen de şunu anla. Sakshi belki de hatalı olduğunu gördü. İşbirliği yapmanın yanlış olduğunu anladı bak. Şimdi bunu konuşmanın sırası değil. Ben sadece masum olduğunu ispatlamak istiyorum. Ve benimle birlikte eve dönmeni. O yüzden seni buradan çıkarabilmek için kimseye hayır demem. Herkesin yardımını kabul ederim. Virendra, o kadar zor durumdayım ki serbest kalman için ufacık bir umut verebilecek her insana inanmaya hazırım. Çünkü bundan başka seçeneğim yok Virendra. Ben sadece bir an önce çıkmanı istiyorum. Bu yüzden... Bu yüzden Sakshi'nin yardımını kabul ettim.
Bak Purvi. Yokluğumda Juhi ve Manas'a senden iyi bakacak kimse yok. O yüzden adımlarını dikkatli at. Kendine dikkat et. Annem, Anjali veya Sakshi. Herkese karşı.
Tamam.
Juhi, Manas, beni dinleyin. Bir iş için dışarı çıkmak zorundayım, tamam mı? Bir saate kadar dönerim. Siz burada oynamaya devam edin ve kendinize dikkat edin. Uzağa gitmek yok. Tamam mı?
Tamam teyze, bizi merak etme. Manas'la burada oynarız. Bir yere gitmiyoruz, söz.
Anlaştık o zaman. Dönünce görüşürüz. Hı?
Tamam. Manas, şimdi topu daha sert atacağım.
Tamam abla, nasıl istersen.
Bir, iki, üç.
Abla, ben gidip topumuzu getireyim.
Hayır Manas, yalnız gitmek olmaz. Ben de seninle geleceğim.
Tamam abla, gidelim.
Ne yapıyorsun burada? Ha?
Kendini harap etme Purvi. Burada bir avukat olmasa da ben birini bulacağımıza eminim. En kötüsü mahkeme bir vekil tayin eder. Ama ne olursa olsun Virendra oradan çıkmalı.
Bunu biliyorum Sakshi. Sen onun zarar görmesine izin vermezsin. Ben de her gün Virendra için dua ediyorum. Bir an önce evine dönsün istiyorum. Şey, düşündüm de çocukları görmek istiyorsundur biliyorum. Onları görmeyeli uzun zaman oldu. Yani Sakshi, seni çok iyi anlıyorum. Ailenden uzak olmak senin için çok zor olmalı. Bir annenin çocuklarından uzak olmasıysa bundan daha zor olmalı. Bunu anlayabiliyorum. Sakshi, sen çocuklarını ne kadar özlüyorsan onlar da seni o kadar özlüyordur, inan. Üstelik babaları da artık yanlarında değil. Eminim seni görmek onları çok mutlu edecektir. Hadi benimle gel. Eminim sen de onları görmek için can atıyorsundur. Bence bugün onları görmelisin. Lütfen. Gidelim.
Raki, Ekta, siz arkaya bakın.
Suda? Ne oldu? Neden bu kadar endişelisin? Bir şey mi oldu? Sorun nedir? Ne oluyor?
Purvi, e, Cuhi ve, ve Manas.
Cuhi ve Manas'a ne oldu?
Onları, onları her yerde aradım ama bulamadım.
Söylesene.
Hiçbir yerde yoklar. Neredeler bilmiyorum inan.
Ne demek yoklar? Nereye gitmiş olabilirler ki? Onlar senin yanındaydı değil mi?
Purvi ben, ben...
Nereye gitmiş olabilirler?
Purvi bak ben, <laughs> ben bir iş için gitmek zorundaydım. Onlara bir saate kalmaz geri döneceğimi ve bir yere ayrılmamalarını tembihledim. Ama döndüğümde burada yoklardı Purvi. Her yere baktım ama yoklar. Nereye gittiler bilmiyorum.
Yüce Tanrım, sen Cuhi ve Manas'ı koru. Umarım başlarını derde sokacak bir şey yapmamışlardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.